Hedy Lamarr, Hollywood filmlerinde oyuncu olarak ün kazanmış bir isimdir. Ancak onun hikayesi sadece oyunculuktan ibaret değildir. Aynı zamanda bir mucittir. İkinci Dünya Savaşı sırasında Hedy Lamarr ve ortağı George Antheil, kablosuz iletişimi güvence altına almak için frekans atlama spektrum yayma tekniğini icat etmişlerdir. Bu teknoloji düşmanların radyo sinyallerini engellemek için frekansı sürekli değiştirme fikrine dayanır. Günümüzde bu teknoloji kablosuz iletişim ve cep telefonları gibi birçok alanda kullanılmaktadır. Lamarr'ın hem oyunculuk kariyeri hem de icatları ona bir ikon haline getirmiştir. Hem güzellik hem de zeka ile donatılmış olan Lamarr bugün bile ilham kaynağı olmaya devam etmektedir. Umarım bu kısa bilgi Hedy Lamarr'ın başarıları ve katkıları hakkında sizlere faydalı olmuştur. Daha fazla bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.